Merhaba arkadaşlar. Willkommen liebe Freunde. Eskiden büyük ayı, küçük ayı, tontişim, ayıcığım diye bildiğimiz yıldız kümelerinden yepyeni bir burç ortaya çıktı. Öküzler. Evet, Öküzler Burcu. Öküzler Burcu'nun özellikleri nelerdir? Bir Öküzler Burcu erkeğini nereden tanırsınız? Zum Beispiel. Şunu bilin ki hiçbir zaman suç sizde değildir. Hep öküzlerdedir. Çünkü bu kişiler hiçbir zaman kendilerini bir ilişkiye hazır hissetmezler. Kafaları hep karışıktır. Peki hangi tarihlerde doğanlar Öküzler Burcu olur? Size net bir tarih vereceğim. dokuz Aralık. dokuz Aralık'ta doğanlar Öküzler Burcu'dur. Öküzler Burcu erkeği hangi burcun kadınından hoşlanır? Başaklardan. Hı hı. Sarışın, çıtır başaklardan. Hatta Öküz burcu erkeği bir gün burcu kişisiyle beraberken boş bulunup telefonunu masanın üzerinde bırakır. O telefon çalmaya başlar. Çalıyor da çalıyor, çalıyor da çalıyor. Ya anla, adam telefonunu açmıyor. Bir derdi var. Hayır, karşıdaki şahıs inatçı. En sonunda dayanamadım, açtım telefonu. Alo, alo ben Burcu. Başak, Burcu, Başak, Burcu, Başak, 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 Başak. Başak'ın ses tonundan anladığım kadarıyla Başak kişisiyle Öküzler erkeği kişisi bayağı birkaç kez, bundan evvel çok kez her türlü anlaşmışlar. Ebe öküz, ebe öküz. Toprak burçlarının tüm toprağının altında kalasın inşallah. Ateş burçlarının ateşleri seni yaksın, cayır cayır kızartsın inşallah. Hava burçları seni kapsın yaprak gibi. Oradan oraya, oradan oraya. Su burçlarının suları kabarsın, dalgaları seni içine alsın. Aber zum Donnerwetter mit dem habe ich wieder kein... Ben Burcu Koç. Siz siz olun, Öküzler Burcu erkeğinden uzak durun. Auf Wiedersehen.